Omurganız dik olacak şekilde oturun. Ayak tabanlarınız yere bassın. Bu meditasyonda yatarak ya da uzanarak yapmamanızı tavsiye ederim. Ellerinizi birbirine kenetlemeyin. Dizlerinizin üzerine ya da koltuğun kenarına koyabilirsiniz. Şimdi burnunuzdan derin bir nefes alın ve yavaşça ağzınızdan verin. Bunu yaparken bedeninizi kasmayın. Çok rahat bir şekilde verin. Nefes alıp vermeye devam edin. Her nefes aldığınızda ihtiyacınız olan tüm pozitif enerjileri çektiğinizi, nefes verirken size hizmet etmeyen, artık ihtiyacınız olmayan ne varsa toprağa gönderdiğinizi imgeleyin. Şimdi bütün vücudunuza kaynağın şifalandırıcı, berrak, beyaz enerjisinin tepe çakranızdan girerek doldurduğunu, her bir hücrenize işlediğini hissedin. Bu tertemiz enerjinin tüm bedeninize, alanınıza yayılmasına izin verin. Bu enerji çakralarınızdan geçerken her bir çakranızda temizleyip, dengeleyip hizalıyor. Harika. Bu esnada nefes alıp vermeye devam edin. Şimdi benim söyleyeceğim cümleleri siz de içinizden tekrar edin. Tekrar edemiyorsanız duymanız ve bunu söylediğinizi düşünmeniz sizin için aynı etkiyi gösterecektir.
Şimdi derin bir nefes alın ve benim söylediklerimi tekrar edin. Eğer yetişemezseniz içinizden benim söylediğim her şeyi kendiniz söylüyormuş gibi düşünüp her cümlenin sonunda evet demeniz yeterli olacaktır. Bu yaşam planımda beni zorlayan, bana acı veren enerjileri, kişileri ve olayları kendime çekmemin arkasındaki bütün kök inançlarımı, travmalarımı, karmalarımı bitirip bütün bunları yaratılmış oldukları yerde, kaynağında temizleyip kolaylıkla ilerlemeye, şimdiye kadar yaşadıklarımdan elde ettiğim tüm hediyelerimi, erdemlerimi yüz misliyle kabul edip içselleştirmeye niyet ediyorum. Şu anda yüksek bir dağın zirvesinde olduğunu imgele. Durduğun noktanın sol tarafına bak. Orada yaşadığın zorlayıcı deneyimleri, kişileri gör. Onları yargılama. Bir anlam yükleme. Sadece gözlemle. Evet, işte tam böyle. Şimdi kafanı yavaşça sağ tarafa çevir. Sağ tarafına doğru bak ve oradaki kolaylaşmış süreçleri, her anda mutluluk ve fırsatların olduğu deneyimlerini gör. Ne olduğuna, ne olacağına karar vermeye çalışma. Orada şu anda bir şey yaratmaya çalışma. Sadece oradaki huzuru, mutluluğu ve güveni hisset. Evet, harikasın. O güzel duyguların hepsini bütün hücrelerinde hisset. Şu anda nerede olduğuna bak. Sen şu anda bu iki tarafın tam ortasındasın. Eskiden yeniye geçiş yapmadan önceki bekleme alanındasın. Şimdi kafanı yavaşça yukarı kaldır ve bak. Bir ışık şelalesinin yukarıdan sana doğru aktığını gör. Muhteşem ötesi bir berraklık ve görkemle geliyor. Şimdi bu şelale senin bastığın yere kadar ulaşsın.
Akmaya devam ediyor. Ve sen büyük bir hayranlık, minnet ve güven içinde ona bakıyorsun. Senin tam olarak 11 adım ötende. Şimdi ben saymaya başladığımda sen de yavaş adımlarla bu şelaleye doğru ilerle. 1. Yaklaştıkça ne kadar için huzurla dolduğunu da hisset. 2, 3, 4, 5. İçindeki heyecanın arttığını, içindeki coşkunun arttığını hisset. 6, 7, 8, 9. Artık çok yaklaştın. 10 ve 11. Şimdi ellerini uzat ve o şelaleye dokun. Berrak, tatlı bir suya dönüşsün. Bu senin için özel olarak gönderilen deneyim şelalesi. Yeni alana geçmek için ihtiyacın olan ne varsa sana sağlayacak. Şimdi avuçlarına doldurduğun suyu kana kana iç. Mucize ötesi bir titreşim ve frekansın tüm hücrelerine, alanına yayıldığını hisset. Artık her şey daha anlamlı, daha berrak görünüyor. Tadını çıkar. Derin nefesler almayı unutma. Başka yaşamlardan gelen ihanetle ilgili tüm duygusal blokajlarının hepsinin bu suyla temizlendiğini, bu suyun bunların hepsini alıp götürdüğünü, eritip yok ettiğini gör. Bunlar eridikçe, yok oldukça nasıl daha da hafiflediğini hisset. Şimdi tepe çakrandan başlayan bir akışla tüm çakralarından geçen bu suyun hepsini şifalandırdığını, hizalandırdığını ve dengelediğini hisset. Yavaş yavaş aşağı doğru iniyor. Sana ağırlık yapan, bastırılmış tüm duyguların da arındırılıyor.
Bilinçsizce yarattığın tüm mutsuzlukların akıp gidiyor. Kalp çakrana ulaştı. Şimdi kalbinin kapılarını güvenle aç. Burada biraz daha uzun kalıyor. Kaybettiğin yaşam coşkunu, inancını tekrar aktive ediyor. Bu enerjinin senin için bunları yapmasına izin ver. Bu aktivasyona izin ver. Şimdiye kadar tavizler vermene sebep olan her ne varsa bunların temizlenmesi için kendini güvenle aç. Kalbinin olduğu yere yemyeşil bir enerjinin dolduğunu hisset. Şimdi bu enerji aşağı doğru devam etsin. Üçüncü, ikinci ve birinci çakralarını da temizleyip dengeliyor. Bütün bedenini, her bir hücreni, her bir DNA'nı arındırıyor. Harikasın. Artık yeniye geçmeye hazırsın. Derin nefesler al ve şu ana geri gel. Artık bilinçli yaratımlarını yapabilirsin. Bunun için eril dişil dengeni korumak zorundasın. Şimdi sağ ve sol beyninin dengelenmesine izin ver. Eril dişil dengesi için hizalama ve dengeyi korumana yardım edecek frekanslar sana yükleniyor ve DNA'larında aktive ediliyor. Bu esnada burnundan derin nefes alıp burnundan ver. Daha derin bir kaynağı ve gerçek çözümü görmeyi, görünenin ötesini görmeyi engelleyen duygu bozukluklarının da şu anda şifalandığını hisset. Artık tüm baskı ve bunaltılardan özgürsün.
Kafanın içindeki tüm dengesiz ve sana hizmet etmeyen sesler artık sustu. Şimdi farkındalık anını deneyimliyorsun. Farkındalık anının nasıl hissedildiğini bilmek ister misin? Evet dersen sana yüklenir. Var olma amacının nasıl hissedildiğini, bunu nasıl anlayacağını bilmek ister misin? Evet dersen bu da sana yükleniyor. Şu ana kadar bildiğin her şeye şöyle bir bak. Hepsi sallanmaya başladı. Çünkü artık her şeyi ilahi gerçekliğiyle bilmeye muktedirsin ve bunları anlayabiliyorsun. Kendin için yaratacağın yeni dünyanda ilahi bilgeliğin sana rehberlik yapıyor. Bu rehberliğe güven. Ne istediğini ilahi boyutta algıla. Ruhsal tekamülüne ve yaşam planına uygun olan kararlar verme ve seni her anlamda besleyecek seçimler yapma yeteneğin şu anda aktive ediliyor. Bunu hisset. Artık içindeki değişmekten, değiştirmekten korkmana sebep olan ne varsa hepsini serbest bırak. Hepsini ışığa gönder. Gönder ki artık hayal kırıklıkların sonlansın. İçsel gerçekliğin artık açığa çıkabilsin. Şimdi serbest bırakabilirsin. Sen bunu başarabilecek güce sahipsin. Muhteşemsin. Şimdi daha yüksek bir bilince ulaştın. Şimdiye kadar erişemediğin derin duygulara ulaşabilmek için kendine izin ver. Seni gerçek kimliğine ulaştıracak bu duygularla frekansının eşleşmesine izin ver. Şimdi bu frekansın sana yüklenip uyumlandırılmasına izin verir misin? Evet dersen şu an gerçekleşecek.
Bu uyumun içine verdiği o huzuru hisset. Duygusal ilişkilerinde seni zorlayan partner, durum ve duygularının geçmiş yaşamdan gelen tüm etkilerini, bilmeden aldığın tüm sorumlulukları, etkileşimleri ve rezonansı şimdi gör, kabul et. Ve artık hazırsın. Onları sevgiyle uğurla, serbest bırak. Hepsine ait olduğu kişilere geri gönder. Onlara iade et. Ve bunu hem sevgiyle hem de bilinç ekleyerek yap. Yap ki o kişiler kendi sorumluluklarını onlar da kolaylıkla çözümleyebilsin. Şimdi yüksek benliğine bağlan. Sevgili yüksek benliğim, enerjetik alanlarla ve rehberlerle çalışarak bütün geçmiş yaşamlarda dışarıda kalmış olan, diğerlerinde, mekanlarda, insanlarda, enerjilerde tutulan bütün ruh parçalarımı enerjetik olarak tespit etmeni senden talep ediyorum. Bütün ruh parçalarımı herkesten ve her şeyden kaldırmaya, yüksek benlik düzeyinde geri almaya davet ediyorum. Var olan her şeyin yaratıcısı Allah'ım. Hepsinin temizlenmesini, bana ait olmayan titreşimleri, karmaları temizleyip şifalandırmanı ve yeniden kalibre edilmesini, bu parçaları her birimize temizlenmiş, şifalanmış bütün bir halde indirmeni senden talep ediyoruz. Bütün uzay zaman sürekliliklerinden, katmanlardan, seviye ve boyutlardan bütün ruh parçalarımızın her birimize geri geldiğini hayal edin. Bütün ve şifalanmış bir şekilde her birimiz ruh parçalarımız birleşmiş olarak geri aldık. Teşekkürlerinizi yüksek benliğinize ve Yaradan'a iletin. Şükürlerinizi ve minnettarlığınızı gösterin.
İçsel gerçeklerini, duygularını cesurca ifade etmenin nasıl hissedildiğini artık anlıyorum. Buna izinliyim. Arınmanın, şifanın ve yüklerden kurtulmuş olmanın hafifliğiyle günlük hayatımı daha esprili, güvenli, şeffaf ve yargısız yaşamayı biliyorum. Kendimi, paralel evrenlerdeki tüm veçelerimi, atalarımı onurlandırıyorum. Şimdi derin bir nefes alın ve teşekkürle, minnetle kalbinizden verin. Dünyadaki tüm algılama ve algılanma yollarımızın, içsel ve dışsal dünyamızın, tüm referans noktalarımızın ve ızgaralarımızın, varlığımızın tüm sistemlerinin, düzeylerinin ve bileşenlerinin güncellenmesini, yeniden uyumlu ve senkronize hale gelmesini, dengelenmesini Yaradan'dan talep ediyorum. Öyle olsun ve öyledir. Öyle de oldu. Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler.